Çatışmaya devam. Çok istediğiniz videodan selam. Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'deki tüm ayarlarımı sizlere göstereceğim ve oyunun böyle ince noktalarını sizlere söyleyeceğim. Nasıl daha iyi olur, nasıl hangi ayarlar nasıl olmalıdır gibisinden şeyler size söyleyeceğim ama öncesinde bu videoyu çok istediğiniz şu videoya like atarak gösterirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bu video sizlerden 3000 like bekliyorum. Siz daha fazlasını atarsınız ama ben sizden 3000 like'cık bekliyorum. Bu arada bu arkadaş bana popülerlik atmış. Bana popülerlik atanlara ben de tekrardan popülerlik atıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Al kardeşim. Sen bana gönderdiysen ben de sana geri bu şekilde göndereyim. Başka kim? Ömer. Ömer kardeşim al bakayım sen de bunları. Yani gönderen herkese çok çok teşekkür ederim. Kısa kısas misali ben de gönderiyorum. Aydın burada yazıyor. Bakın 722 840 91 62. 10 milyona çok az kaldı. İnşallah yakın bir zamanda oluruz. Şimdiden gönderen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi nişan yardımından bahsedelim arkadaşlar. Bakın bu nişan yardımını hafife alıp ortaya almanız ya da kapatmanız hiçbir şekilde silah hasarınızı arttırmıyor. O yüzden bunu yükseğe alın bir önce, tamam mı kardeşim? Zevk misali size bilemem ama hasarı arttırmıyor. Tamam, bu ateş zaten bu şekilde. Jiroskopu daima açıkta kullanıyorum. Hızlı ögeleri kapatın. Hızlı ögeler önemli. Bombanız hani diyorsunuz ya sen de nasıl kare bizde yuvarlak. Bunu kapatırsanız sizde de bomba yeri yuvarlak değil kare olacak. Kontrol ayarlarımda dur abi. Şimdi ben buna bu şekilde düzen vereyim. Bir dakika beyler. Tamam. Arkadaşlar joystick'imi soruyordunuz. Joystick'imin boyutu 64 ya da 65 olup duruyor. Değiştirip duruyorum. 3 parmak oyuncusuyum. Bu kontrolleri <laughs> yani kaç senedir kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim inşallah. İlk videonun asıl amacını arkadaşlar benden hassasiyet ayarlarımı istiyordunuz. Şimdi sizler onlara göstereceğim ama öncesinde bir şeyler demek istiyorum. Bana TikTok'ta ya da başka yerde config diye sallayan arkadaşlar var. Yani hakkıma giriyorsunuz, adamı karalamaya çalışıyorsunuz ama o arkadaşlara en ufak hakkım varsa hakkıma giriyorlar sonuçta. Hakkım helal değildir. Oyunu en temiz oynayan oyunculardan, yayıncılardan birisiyim. Sizin bana sallamanız zerre umurumda değil, sadece egomu tatmin ediyor ve hakkıma giriyorsunuz. Sağ olun kardeşim. Sayenizde diğer tarafım daha azıcık da temizlenmiş olan adamsınız. <laughs> Yani bana bunu diyenlerin %80'i 90'ı zaten kendisi config. Turnuva oyuncuları zaten abi şunu söyleyeyim. Türklerle oyuncu değil abi. Lite'da Türkler oyuncu değil. Oyunu oynamıyor. Sadece dosyaları var. Dosya oyuncuları hepsi. Bunu isteyen katılır, isteyen katılmaz. Çoğu oyuncu zaten config dosyalarına güveniyorlar. Dosyalar olmadan önce zaten mermi atamayan insanlar şimdi oyuncu olmuş. Ben buna sadece gülerim. Neyse. Kamera hassasiyetlerimi şu şekilde göstereceğim. Yani siz videoyu durdurup bakarsınız zaten de.
Ateş etme animasyonu. Kardeşim ben normalde bunu hiç kullanmıyorum ama az çok size göre de bir şeyler ayarlamaya çalıştım. Sonuçta ben full jiroskop oynayan bir oyuncuyum. 3 parmak artı full jiroskop oynuyorum. Dürbünsüz 120. Zaten videoyu durdurup bakarsınız. En önemli yere giriş yapıyoruz. Hazır mısınız? Jiroskop hassasiyeti arkadaşlar, dürbünsüzden 4x'e kadar fullledim. Çünkü yetmiyor abi, imkan yok. Light 200 hassasiyet sınırlı olduğu için yetmiyor ama yine de idare eder. 6x 120'de sniper ve sprey için uygundur. Eğer sprey atacaksanız belki azıcık da arttırabilirsiniz ama benim için bu ideal bir ayar. 8x'i zaten sadece sniper'da kullanıyorum. 130'da onun için uygun. Başka bir şey var mı? Dürbün zaten siyah. Toplamada hiçbir ayara gerek yok abi. Tamam mı? Her şeyi gösterdik mi? Benden istediğiniz her şeyi gösterdim arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Deneyin. Yararsa o güzel like'ınızı, abone olmanızı, yorumunuzu alırım. O zaman ne yapıyoruz? Yargımıza Varenga'da devam ediyoruz. Ay kaç tane ananı. İki ekip geliyor lan. Bizim mekana inmeye cüret eden de kim lan? Buraya iniyorsanız buradan eksi yemeği göze aldınız demektir. Ben şöyle aşağıdan başlayacağım. Karşı tarafa 4, bu tarafa 4 gibi binince ben büyük ihtimal silahsız tarafa düşerim. Bende öyle bir şanssızlık var. VSS'sin abi. Adamı VSS'le vuracağım kanka. Bana şuradan güzel bir silah verirsin inşallah. Mini mi? Aha, onunu satayım M4. Vay bel ya bu. Ben bu ikiliyle burayı temizlerim. Ben stadyumun içinden geçerim. Gel kankim sen buraya be.
Enemy.
Kaçaman kurtulaman kanka.
Enemy down.
Sen birazcık geç geldin. Yanlış yere yanlış zamanda. Lan yapma öyle şeyler kankacığım.
Enemy. Enemy down.
Siz buraya... Aa. Tamam tamam, bir ekip bitti mi? Nasıl oldu bu iş? Bir ekibi temizlediler. Aa, nasıl oldu kanka? Siz benim killerimi aldıysanız bunun bedelini canınıza ödeyeceksiniz, haberiniz olsun. Oğlum bunlar hala adam vuruyor ha. Kanka o yeleği alacağım, bekle sen çıkma oradan bir iki dakika. Dur lan.
Enemy.
Yat oğlum be, gel bakayım.
Enemy down.
Sen de yat, tamam. Neyse sakin ol bak, senin Thompson'ın var, yakın mesafede daha avantajlısın ama ben de Bay Doğan'ım.
Enemy.
Yattın abi, bu iş bu kadar, bu iş bu kadar.
Enemy down.
Bir tane daha ses var, büyük ihtimalle bottur abi. Ben onunla hiç uğraşmayacağım, direkt bu adamların lootuna çökeceğim.
Ver ya ver abi. Yakın mesafede UMP <laughs> Thompson falan üstüne tanımam bunların ya. MK haricinde yakın mesafede mükemmel silahlar bunlar. Oyuncular için diyorum. S12 kullananlar için demiyorum. S12 kullanan varsa videoyu burada terk etsin. Çık git kardeşim videodan. S12 adam vurup sevinen adam yani burada yeri ve işi yok kardeşim benim, değil mi? <laughs> Neyse. Şuradan Thompson'ı alalım mı? Almayalım. Gel kardeşim botçuk. Abi bot bile benimle dalga geçiyor ya. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Enemy. Enemy down.
Aha. Kanka.
Enemy.
Beni unuttum be burada.
Enemy down.
Karşı tarafa bakarken buradan gelen adamı unuttum. Ben unutacak adam mıyım lan? Herkes unutulur da ben unutulmam be. Üstteki oda devam mı? Lan!
Enemy.
İndir o bombayı.
Enemy down.
Sen ne yapıyorsun? Koskoca Bay Doğan'a bomba atmaya çalışıyorsun.
Enemy. Enemy down.
Yapma kankacığım öyle uzak mesafeden.
Enemy down. Enemy.
Bir dakika bir dakika. Çok güzel.
Enemy down.
Siz bittiniz abi. Biri daha geliyor. Birini temizledim. Diğeri geliyor. Gel bakayım.
Enemy. Enemy down.
Aa, sen zıplıyor muydun lan? Ersin kanka vallahi kusuruma bakma be. Oğlum ben de adam silah çekemedi sandım. Canımsın kankam ama. Allah kahretmesin neyse. Seviyorum seni kanka be. Adamın dibisin, adamın löpçüsün. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Şu arabayla yolumuza bakacağız abi. Yol yol değildir kardeşim. 14 kilimiz var. Daha 20 tane adam var lan. Güzel kill sayısına belki ulaşabiliriz derken.
Enemy.
Siz böyle hatalar yapmayın arkadaşlar.
Enemy down.
Sprey atarken benim gibi joystick'i sağa sola yapmayın. Ne fantezi mi deniyorsun kardeşim? Sabit dur vur işte. Adam seni görmüyor zaten. <laughs> Dersi başıma dert ya. Bak adamın utu lanetlendi. Oo işte bu.
Enemy.
Şaka gibi ya. Şaka gibi abi. Kan çıkıyor. Nasıl kan çıkabilir ya? Lan lan lan. Dur tepeden sıkıyor. Yo. Lan yattığı yere bak ya. Dur.
Enemy.
Benimle kapışamazsın.
Enemy down.
Aslan parçası ayağını denk al.
Geleceksin mi? Kanka dur daha dur bismillah, seni ben vuracağım. Sen nasıl kapışıyorsun öyle? Adam. Lan ya lan ya. Kaçırdık adam abi. Ya aynı kafa atadan gidiyor. Tamam, seni alana sokmam Arabik.
Enemy down.
Öyle sağdan soldan gelmekle olmaz. Şimdi seninle birebir kaldık aslan parçası. Ya sen ya ben. Adam bombaları yemiyor. Adam iyi o zaman. Şöyle yapacağız. Smokelayacağım yolu, karşı tarafa geçmem gerekiyor. Adam şu an coverlı bir yerde. Benim hiçbir cover'ım yok şu an hariç. Koşarken olmayacak kankam. Şu son bombayı da araban alırsa o arabayla falan gelemezse şu yolu smokelayacağım. Yoldan koşarken falan sprey yemek istemiyorum. Refleks atmakla uğraştırmasın beni adam ya. Onunu ya alan öldü ya.
Enemy.
Olsun olsun. Güzeldi be. Arkadaşlar. <laughs> Yani bence güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'ım silah ver. Tamam tamam tamam. Bunlar da olur, bunlar da olur. Ver bakayım şurada gele. Lan ben Marazalıyım. Sen bilmiyor musun beni be? Ne izlerdik lan küçükken? Sabahın 9'unda falan başlardı. Aga be. Abi evde kuş var. Bir ötüyor lan, ne oluyor? Lan ne oluyor ya? <laughs> Şaka mı? Nereden sıkıyor bu? Hacı nereden? Şaka mı lan? Adam yoktu ya adam. Ne?
Enemy down.
Illuminati. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ekranda çıkan videoları tıklayarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizi. Instagram Bay Doğan açıklamada linki var. Takip et. Canlı yürürüm seni. Adamın dibisin sen var ya sen.